Evet, yeni bir videodan tekrardan merhabalar. Bu sefer yine gerekli şeyler mağazadan aldığım bir paketi inceleyeceğiz sizinle. Yavaş yavaş çıkarmaya başlayalım. Bu biraz küçük bir poşet. Evet, yeni seri olarak Ajinleri toplamaya başladım. Ajinler çünkü tekrar baskıya başladı artık. Çünkü arada artık eksikler vardı bazılarında. 4 ve sanırım 10. muydu? Ciltler yoktu, bulunamıyordu. Şu tekrar baskıya başladı. 1 tekrar baskıya geldi. 3 tekrar baskıya geldi. O şekilde devam edeceğini düşündüğüm için sıfırdan toplamaya karar verdim. Geçenlerde Ajin 1, 2 ve Ajin 3'ü aldım. Ve sonrasında da bunu size gösterdim mi tam hatırlamıyorum ama Jujutsu Kaisen 6'yı aldım. Ajin serisinin gerçi bilenleriniz biliyordur. Ajin Half Human diye. Bunun Netflix'te de ayrıca zaten 2 sezonluk bir animesi var. Şey olarak, kondisyon olarak da zaten bunları dükkandan aldığım için bir sıkıntı yok ama şu bir de sanırım biraz varmış. Şurada. O kadar problem yaratmaz. O kadar takılmıyorum ben. İç sayfalarda bir problem yoksa kapakta o kadar şeye takılmıyorum. Bu şeylerin şömüş çizenlerine bakalım. Mesela birin şömüş çizerliği yine böyle mavi. Geri takalım. Şuradaki görseller yalnız hoş. Bakalım 2'deki nasılmış. O kadar detaylı bakmamıştım. 2'de de aynen 2'nin kapak renginde olan versiyonu. 3'te 3'ün kapağı da güzel gerçi. Aynen 3'te de ana karakterimiz. Gerçi bak bunu içine ters koymuşlar. Bak bunu şimdi fark ettim. Hemen düzeltelim. Genelde oluyor ya. Şey yapamıyorum bazen öyle hızlı yaptıkları için.
Ters olabiliyor bazen. Ben birkaç kez de denk geldim. Başka yerlerde de. Bu da bu şekildeydi. Jujutsu Kaisen'e bakalım. Onda bir değişiklik var mı? Bu da bu şekilde çizimler var. Arka görselde bir şey var mı? Arkada yok. Evet, yeni bir paket açılışında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.